Bu gece sıradan bir gece değil. Bu gece Bedir gecesi. İmanın, teslimiyetin ve duanın göklere yükseldiği o kutlu gece. Yüzlerce melek gökten inmişti. Dualar semaya yükselmişti ve Allah'ın yardımı yeryüzüne inmişti. Rabbimiz, sen Bedir'de ashabına yardım ettin. O kutlu ordunun kalbine sabır, bedenine güç, ruhuna sekinet verdin. Şimdi biz de ellerimizi sana açıyoruz. Allah'ım, bizlere de Bedir ehline lütfettiğin yardımını ihsan eyle. Kalplerimizi sabırla, imanla ve huzurla doldur. Zalimin karşısında dimdik duranlardan, mazlumun yanında saf tutanlardan eyle. Bize izzet ver, ümmeti Muhammed'e rahmet ver. Dualarımızı kabul eyle, bizi affet, bizi bağışla. Bizi bırakma ya Rabbi. Amin, amin, amin.
Çok önemli Bedir Muharebesi'nin nasıl gerçekleştiği hakkındaki ayet-i kerime ve hadis-i şerifler ve rivayetler. Bir de Bedir ehliyle tevessülat, yani Bedir ehlini okumanın faziletleri, Bedir ehlinin isimleri. Rivayetler ihtilaflı olduğu için bazı rivayette bu zat var mı, bu zat yok mu falan, orada bir kırk kadar küsurat çıkıyor. Yani üç yüz on üç iken üç yüz altmış gibi. Hani Bedir'den olma ihtimali olanı bile katmış alimler. İhtimalli rivayete bile kattıkları için üç yüz altmış küsurat çıkıyor. Ama filvaki üç yüz on üç e, kesindir. Ama isimlerde kesinlik, bazı isimlerde kesinlik olmadığından kırk kadar falan, o isimlerin e, ihtiyatına binaen üç yüz altmış falan ölüyor. Bu Bedir kitabımızda bu isimler sayılıyor. Şimdi sen Arapça bilmesen bile efendim e, bu isimleri okuduğun zaman e, şimdi mesela ben size sayfa veriyorum Bedir kitabından, birçok insan Arapça bilmiyor. Aşere-i Mübeşşere'den başlıyor. Aşere-i Mübeşşere'nin hepsi biliyorsunuz Bedir elden. altmış dokuzuncu sayfa. E, kitabın sağdan Arapçası var. Ben soldan Türkçeyi konuşuyorum. Türkçe için. E, altmış dokuzuncu sayfada başlıyor. O cennetle müjdelenen on kişi. Sonra Bedir'de bulunan Muhacirin-i İzam sayılmış. Bunlarla beraber Aşere-i Mübeşşere'nin doksan üç kişi. Sonra Ensar-ı Kiram, Medine'deki Ensar ikiye tasnif edilmiş. Evs kabilesi oradan sayı başlıyor. doksan dörtten yüz altmış dörde geliyor. Arada şehit olanlar, Bedir'de şehitimiz az. on dört kadar şehitimiz var. Şehitler kırmızı kalemle renkli yazılmış. Oradan şehit olduğunu anlıyorsunuz. Oradan Hazreç kabilesine e, mensup olanlar yüz altmış beşten o başlıyor. Ve böylece sayı efendime sana söyleyeyim üç yüz e, altmış üç dediğim gibi üç yüz altmış üçe balik oluyor. Burada Bedir ehlinden olup da ismi anılmayan hiç kimse kalmamış oluyor. İttifakla bütün isimler zikredilmiş oluyor. Bu vaziyette bu isimleri kim okuduğu zaman Ya Rabbi bu dostlarına aracı kılıyorum, bu Bedir ehli hürmetine şu işimi gör dediği anda kesinlikle o iş görülüyor. Ama kesinlikle. Bu gecenin sohbetini dinlersiniz inşallah. Mesela yanında isimleri taşıyanlar, ondan sonra e, o isimlerin muhafazaları, efendim, Bedir ehlinin yardımları, e, daha neler yazılmış neler yazılmış. Evliyaullah'tan pek çoğu Bedir ehlinin isimlerini okuma bereketiyle veli olmuş. Diyorlar ki siz nasıl evliyadan oldunuz veliden? Sırf Bedir ehlinin isimlerini okuyordum. Allah'ın dostluğunu istiyordum. Veli oldum demişler. Hastaların birçoğu kanser manser Allah bir şey yapamaz. Allah ölüleri diriltmeye kadir. Kanser neymiş? İtikat sağlam olacak. Bedir ehlini okuduk da şifa bulmayan hasta kalmamış, şifa oldukları kesinleşmiştir. Evliyaullah'tan biri diyor, elimi diyor hangi hastanın başına koyup halis bir niyetle Bedir ehlinin isimlerini saydımsa mutlaka Allah ona şifa vermiştir. Eceli geldiyse ölümünü hafifletmiştir. Ecele çare yok. Burada daha neler zikrediyor? Sayfa kırk üçten başlıyor. Burayı takip ediniz. Yani o kadar düşmanlarından kurtulanlar, onlara havale ettiklerinde eşkıyalar onları sarmışken veya kadın işte haşa Allah muhafaza tecavüze uğrayacak vesaire. Bedir ehlinin hürmetine istediği anda melekler gelmiş onları kırmış geçirmiştir. Bedir ehlinin ruhaniyetleri hazırdır. Bedir ehlinin ruhaniyetleri gelmektedir. Yola çıkarken yanlarına asıp gidenler, Bedir ehlinin isimleri var mı bilmiyorum. Onu yapsınlar arkadaşlar. Bedir ehlinin isimlerini aynı korunmuş sır gibi yapsınlar. Bana sorsunlar ben yazdırayım. Ve Arapçasını, Arapçasını. Bedir ehlinin isimlerini yanında bulunduranlar hakkında yolculuğa çıkarken, tehlikelere giderken neler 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 olduğu burada tek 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 sayılmıştır. E, esir düşenlerin kurtulduğu, hapis düşenlerin kurtulduğu, hastaların şifa bulduğu hepsi kaynaklarıyla beraber. Kaçtan başladık dedim size? kırk üç mü dedim? elli dokuza kadar burada bir musibete yahut zalime müptela olan kişi, efendim Bedir ehlinin isimlerini okuduktan sonra Bedir ehli üç yüz on üç, Talut'un ordusu üç yüz on üç, Rasullerin adedi üç yüz on üç, üç yüz on üçte şifre var. Bu sayıya göre okursa Allah düşmanlarına kafi gelecek. Efendim Bedir ehline yalnız burada şartlar vardır. Her birinin ismini okurken mutlaka radıyallahu anh diyecek. Radıyallahu anh demezse Bedir ehlinin himmeti gelmez. Bu kitapta Bedir ehliyle tevessül kitabında sağdan sola beş tane kitap vardır Arapça olarak. Bu beş tanenin birincisi Abdüllatif Şami Hazretleri'nin yazdığı, o biraz uzuncadır. Hepsinin kabilesini de yazıyor. El-Evsi diyor, El-Hazreci diyor, El-Muhaciri diyor, Eş-Şehit diyor. Uzuncadır. Onu uzun bulanlar. Ondan sonra efendim Halid-i Bağdadi Şeyhimizin salavatlarla mezcettiği çok kıymetli efendim e, Caliyetül Ektar, bütün kederleri, belaları açan ve Seyfül Bettar, düşmanlara karşı da keskin kılıç görevi gören, yine Bedir ehlinin isimleriyle hazırladığı bir kitap da bunun içindedir. Başlıyorsun, okuyorsun. Ondan sonra ben e, en sonlara doğru vakti dar olan, başına ani bir bela gelmiş adam kısa zamanda okumak isteyenler için efendim bir de yine İmam Berzenci Hazretleri'nin şiirle yaptığı, Seyyid Maliki Hazretleri, bütün ulema, evliya her cuma gecesi okurlar bunu. Belalardan korunun. Yine Bedir ehli sayılıyor. Sonra Uhud şehitleri de sayılmış orada. Bir de ben en sonunda en kısasını yaptım. E bu benim derlememdir. Ama şöyle derlemem. Hem Seyyidina diyeceksin Efendimiz, hem de sonuna radıyallahu anh koyacaksın. Yani sahabenin hepsine radıyallahu anh konarak en kısa şekliyle Bedir ehlini en acele şekilde isimlerini okuyup düştüğün beladan, musibetten, hastalıktan, dertten acil, hızlıca bir panik var, bir sıkıntı var. Hemen okunabilmesi için de en sonunda ben en kısasını yaptım ki bu onlara göre tabii yarı yarıya daha kısadır. Yani bu kitap benim yirmi beşinci kitabımdır. Bedir ehliyle tevessül ve istigaseler. Burada daha neler anlatılmış? Ben hiçbirini anlatamadım. Vaktim yetişmedi. Bu gece saat birden sonra sohbeti takip edin. Hem Bedir gecesinin kıssalarını, Bedir hadisesini yeniden yaşamış olursunuz. Ayet hadislerden ilim kazanırsınız. Hem de Bedir ehlinin isimleriyle tevessül edip Allah'a aracı kılıp yüzü hürmetine istemenin, ama Bedir ehlinin isimlerini okuduktan sonra, okumadan Bedir ehli hürmetine dua edilir, o başka. Bedir ehlinin isimleri okununca ordu gibi gelirler. Hepsinin ruhaniyeti gelir. üç yüz on üç küsur. E burada üç yüz altmış üç sayıldığında üç yüz altmış üç gelir. Bütün o sahabenin yardımları, destekleri bilfiil görenler olmuştur. Kılıç seslerini bile düşmanlarıyla kılıç seslerini aynı kılıçlarla gelip Okuyanları düşmanlarından kurtardıklarını. Gözleriyle gören de olmuş keşfi açıklar, kulaklarıyla sesleri duyanlar olmuştur. Allah bize iman ve itikatta zirveye ulaşacak yakın şüphesiz inanç nasip eylesin. Şehitler ölmez. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Belahya, asıl diriler onlardır. Onların isimlerini anacağız. Yüzü suyu hürmetlerine Allah'tan yardım isteyeceğiz. Her cuma gecesi okunabilir. Olmadı ayda bir. Olmadı. Hiç olmazsa on yedinci gece şu mübarek gecede ya da yarınki gün. Ben bu gece kitap elimde yok. Yarınki gün temin edersin. Yarın on yedinci gün bitmeden evvel mutlaka Bedir ehlinin ismi şeriflerini okuyup himmet istemiş olalım. Allah Teala himmetleri dairesine cümlemizi dahil eylesin. Dünyada ahirette şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Geceniz mübarek olsun. Hakkın batıldan ayrılmasına vesile olsun. Tüm hayırlı muratlarınıza ve muratlarımıza erişip bütün korktuklarımızdan emin olmamız için Rabbimizden Bedir ehliyle tevessül ediyoruz. Yardım niyaz ediyoruz. Rabbim onların himmetlerini üzerimizde daim eylesin. Amin. O sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sellem. Teslimen kesira. Elhamdülillahi Rabbil alemin.